Başlıyoruz. Bir. Ben niye sıfır sıfır hissediyorum? Para kazanmak için başlamak değil. Çapkınlık yapmak yerine artık evlensin. Ve
Ya üstüne yapışmış. Çapkınsın işte, çapkın.
ya niye böyle, niye böyle düşünülüyor? Enteresan ya. Merhaba, hakkımda bilinen yanlışları doğrularla değiştirmek için buradayım. Başlıyoruz. bir. Babasının şöhretinden torpilli hayata iki sıfır önde başladı. Ben niye sıfır sıfır hissediyorum? <laughs>
O kadar da değildir canım.
Yani ha? Yo, ben sıfır sıfır hissediyorum. iki sıfır hissetmiyorum ya. İnsanlar böyle görüyor ama ben böyle hissetmiyorsam nasıl olacak? Olabilir. Hem işletmeci, hem şarkıcı, hem menajer olarak tanınıyor ama en çok parayı nereden kazanıyorsa onu asıl mesleği olarak görüyor. Yani paradan öte ilk önce, yani ben bunu para kazanma olarak değil, her şeyden önce zevk duyduğum, keyif aldığım işleri yapmaya çalışıyorum. Zaten bu keyif alarak yaptığında sana zaten para olarak geri dönüşebiliyor. O yüzden sadece işi severek başlamak doğru geliyor. Para kazanmak için başlamak değil. Başkalarıyla gezmek ve çapkınlık yapmak yerine artık evlensin ve bir çocuğu olsun da Selami ağamızın da bir torunu olsun diyenlere inat evliliğe karşı. Yani bu gezmek ve çapkınlık yapmak konusu hakkımda artık olmasa, yani böyle bir adam değiliz ki. Ama hani evlensin bir çocuğu olsun da e, babamız da torunu olsun söyleniyor zaten. Artık bir torun sevmek istiyorum diyor. Hayırlısı olsun ama hayırlısı. Babası Selami Şahin kadar esprili ve komik biri değil. Yani komik biri değil miyim, biri miyim? Arkadaşlara sormak lazım da. Var espri ya, biraz babadan almışımdır bence. Bu kadar keskin değildir herhalde. Tüm arkadaşlarını anne ve babasının seveceği türden kişiler seçer. Arkadaşlarım anne babamla bir ilişki yaşamıyorlar. Benle yaşadıkları için bence tamamen benim seveceğim türden olmalı arkadaşlar. İsminin aksine liderlikten kaçan, kimseye liderlik, önderlik etmeyen, sorumluluk almak istemeyen biri. Yani keşke öyle olsa da e, hayatımızı bu kadar rahat geçirsek ama konu o değil. Her zaman lider ve önderlik yapmam gereken bir hayat, bir şirket, bir yönetim var. O yüzden de her zaman sorumluluk alan bir insan oldum. Zaten sorumluluk almadıkça liderlik yapmadığım bir işte de ben rahat olamıyorum. Hakimiyetim olmadığı bir işte. O yüzden bunun tam tersi bir hayat yaşıyorum arkadaşlar. Çok davetkar ama aynı zamanda da çabuk sıkılan biri. Yani çok davetkar derken?
Çapkın. Ya üstüne yapışmış. Çapkınsın işte, çapkın.
Ya niye böyle, niye böyle düşünülüyor? Enteresan ya. Hakkında hiçbir kötü yorum yapılmamış biri kötü yorumları da sildiriyor ya da kötü yorum yapmaya korkutacak kadar yüreklere korku salıyor. Yani yorum sildirmiyorum tabii ki ama tabii haddini aşan yorumları da sayfamın altında tutmam. Ama tabii ki işimle alakalı, müziğimle alakalı her türlü kötü demeyelim de eleştiri yorumlarını okuyor, takip ediyorum zaten bir yandan da. Korktuğum hiçbir şey yok arkadaşlar. Dümdüz.
Bravo.
Dümdüz arkadaşlar. Aşk mı yoksa parayı mı seçer? Asla belli değil. Arkadaşlar tabii ki aşkı seçerim. Yani para da önemli bir faktör ama öncelik olarak soruyorsanız aşk. Sonrasında parayı konuşuruz. <laughs> Bu kadar.
Seni gidi romantik İsyankar.
<laughs> Sonuç bu mu yani gelinen nokta? <laughs> Seni gidi.
Seni gidi.
<laughs> Sağlıklı günler geçirdiğimiz, müziğin daha üretken olduğu, konserlerin tekrardan başladığı bir yıl diliyorum hepimiz için. Tüm izleyenlere sevgiler. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.